Selamünaleyküm arkadaşlar. Bazılarına bazı şeyleri anlatmak gerçekten bir halatı iğne deliğinden geçirmek kadar zor arkadaşlar. Adama anlatıyoruz, diyoruz ki bizler orada sümme haşa, bakın sümme haşa, Gavs'a tövbe etmiyoruz. Hani öyle yazmışsınız ya, siz orada Gavs'a tövbe ediyorsunuz gibi. Yani bu kadar aciz, bu kadar adi, bu kadar alçak bir insan olamazsınız arkadaşlar. Bizler orada bir Allah dostuyla beraber, bir Evliyaullah'la beraber, bir hak adamıyla beraber, bir Seyyidül Evliya ile beraber, bir temiz ağızla beraber Rabbime onunla beraber tövbe ediyoruz. O da bizimle beraber tövbe ediyor. Bunu unutmayın. Bunu asla ve asla aklınızdan çıkarmayın. Söylediğiniz laflara, yorumlara dikkat edin. Allah dostlarına ettiğiniz küfürler, hakaretler yüzünden, buz yüzünden gerçekten kötü hal üzere ölürsünüz. Yani o kadar kafiri müşriği bıraktınız, şu ehli sünnetin kalesine laf ediyorsunuz. Yapmayın.